Ünlü güzellerin estetik değişimlerinde ilk konuğumuz Melisa Aslı Pamuk. Ünlü oyuncu son dönemin en beğenilen isimlerinden. Bugünkü görüntüsüne kavuşmadan önce çok değişim yaşadı Melisa Aslı Pamuk. İşte ilk dizisindeki görüntüsü.
Neden? Neden cevap vermiyorsun? Derdin tasan değilken neden uğraşıyorsun dedim sana.
Melisa Aslı Pamuk, şöhretle tanıştığı 2010 yılından bu yana güzellik evrimi geçiren ünlülerden. Neslihan Atagül son dönemin en beğenilen yıldızlarından biri. Yıllar önce Yaprak Dökümü dizisiyle girdi hayatımıza. Sadece estetik dokunuşlarla değil, yıllar içinde büyüyerek de yakaladı bugünkü görüntüsünü Neslihan Atagül. Nurgül Yeşilçay'ın yeteneği kadar güzelliğiyle de büyüleyen bir isim yıllardır.
İkinci Bahar dizisiyle yıldızı parlayalı yıllar oldu.
Günaydın kızım, nereye böyle? Okula nereye olacak?
O günden bugüne güzellik evrimi geçiren ünlülerden biri Nurgül Yeşilçay. Türkiye'nin sosyal medyada en çok takip edilen ünlüsü Hande Erçel. O sadece ekranlarda değil, sosyal medyada da bir yıldız. Güzelliğiyle çok konuşulan Hande Erçel'in değişimi de dikkat çekici. İlk şöhret olduğu yıllardan günümüze özellikle yüzü çok değişti Hande Erçel'in. Ayça Ayşin Turan, güzelliğiyle yeteneğini birleştiren isimlerden. Ünlü güzel bir dizi estetik ve makyaj dokunuşuyla güzelliğine de güzellik katmış yıllar içinde. Ebru Şallı. Modellik kariyeri çok uzun yıllar önce başlayan Ebru Şallı, o günlerden bu yana değişimiyle şaşırtıyor. Başak Dizer. Kıvanç Tatlıtuğ'un stil danışmanı eşi Başak Dizer'in yıllar içindeki güzellik değişimi de gözle görülür cinsten. Melisa Döngel. Son dönemin dikkat çeken güzellerinden biri olan Melisa Döngel'in ekrana çıktığı ilk yıllardan bugüne yaşadığı değişim de inanılmaz.
Burçin Terzioğlu, başarılı oyuncu küçük yaştan beri ekranda. Terzioğlu yaşının büyümesiyle birlikte farklı bir güzelliğe ve görünüme kavuşmuş isimlerden. Hadise, müzik dünyasının özellikle de sahnelerin en çarpıcı güzellerinden biri.
Nasıl unuturuz o günleri say say. Şimdi tamam ama sonrasında hep ay, hep ay. Hay hay, hadi ayıralım yolları bye bye. Nasıl unuturuz o günleri say say. Şimdi tamam ama sonrasında hep ay, yine bay. Hay hay, hadi ayıralım yolları bye bye. Nasıl
Hadise uzun yıllardır yaşadığı güzellik devrimiyle bugünkü görüntüsüne kavuştu. İşte o değişimin kareleri.
İkimiz de bir aşkla tutuştuk. O zamanlar özeldi.
Şeyma Subaşı en büyük değişime imza atan güzellerden biri. Subaşı'nın gençlik paylaşımlarıyla bugünkü hali arasında dağlar kadar fark var. Gökçe Bahadır, ekranların başarılı ve güzel yıldızlarından biri o.
Now I'm back around the old school, the old school, the old school, the old school, the old school. Now I'm back around the old school. Now I'm back around the old school, the old school, the old. Now I'm back around the old school that raised me, that raised me.
Ekrana çıktığı ilk yıllarda çıtı pıtı bir genç kızdı.
Yakışan da yakışmayan da makyaj yapıyor. Bende de bu malzemeler olsa ben de güzel olurum.
Aslı Enver, yıllardır ekranlarda güzelliğiyle büyüleyen isimlerden. Aslı Enver'in değişimini de eski ve yeni karelerine baktığımızda çok daha iyi görebilirsiniz. Ve müthiş bir değişim öyküsü. Şarkıcı Linet'in eski halini herhalde annesine dahi gösterseniz tanıyamazdı.
Ne olur baharlarımı bırakın bir süre daha. Tanıdık değil bana güz yok olan.
Ünlü güzellerin estetik değişimlerinde ilk konuğumuz Melisa Aslı Pamuk. Ünlü oyuncu son dönemin en beğenilen isimlerinden. Bugünkü görüntüsüne kavuşmadan önce çok değişim yaşadı Melisa Aslı Pamuk. İşte ilk dizisindeki görüntüsü.
Neden? Neden cevap vermiyorsun? Derdin tasan değilken neden uğraşıyorsun dedim sana.
Melisa Aslı Pamuk, şöhretle tanıştığı 2010 yılından bu yana güzellik evrimi geçiren ünlülerden.
Neslihan Atagül son dönemin en beğenilen yıldızlarından biri. Yıllar önce Yaprak Dökümü dizisiyle girdi hayatımıza. Sadece estetik dokunuşlarla değil, yıllar içinde büyüyerek de yakaladı bugünkü görüntüsünü Neslihan Atagül. Nurgül Yeşilçay'ın yeteneği kadar güzelliğiyle de büyüleyen bir isim yıllardır. İkinci Bahar dizisiyle yıldızı parlayalı yıllar oldu.
Günaydın kızım, nereye böyle?
Okula nereye olacak?
O günden bugüne güzellik evrimi geçiren ünlülerden biri Nurgül Yeşilçay. Türkiye'nin sosyal medyada en çok takip edilen ünlüsü Hande Erçel. O sadece ekranlarda değil, sosyal medyada da bir yıldız.
Güzelliğiyle çok konuşulan Hande Erçel'in değişimi de dikkat çekici. İlk şöhret olduğu yıllardan günümüze özellikle yüzü çok değişti Hande Erçel'in. Ayça Ayşin Turan, güzelliğiyle yeteneğini birleştiren isimlerden. Ünlü güzel bir dizi estetik ve makyaj dokunuşuyla güzelliğine de güzellik katmış yıllar içinde. Ebru Şallı. Modellik kariyeri çok uzun yıllar önce başlayan Ebru Şallı, o günlerden bu yana değişimiyle şaşırtıyor. Başak Dizer, Kıvanç Tatlıtuğ'un stil danışmanı eşi Başak Dizer'in yıllar içindeki güzellik değişimi de gözle görülür cinsten. Melisa Döngel. Son dönemin dikkat çeken güzellerinden biri olan Melisa Döngel'in ekrana çıktığı ilk yıllardan bugüne yaşadığı değişim de inanılmaz. Burçin Terzioğlu, başarılı oyuncu küçük yaştan beri ekranda. Terzioğlu yaşının büyümesiyle birlikte farklı bir güzelliğe ve görünüme kavuşmuş isimlerden. Hadise, müzik dünyasının özellikle de sahnelerin en çarpıcı güzellerinden biri.
Nasıl unuturuz o günleri say say. Şimdi tamam ama sonrasında hep ay, hep ay. Hay hay, hadi Ayıralım yolları bye bye. Nasıl unuturuz o günleri say say. Şimdi tamam ama sonrasında hep ay. Yine vay hay hay. Hadi ayıralım yolları bye bye. Nasıl
Hadise uzun yıllardır yaşadığı güzellik devrimiyle bugünkü görüntüsüne kavuştu. İşte o değişimin kareleri.
Hep ay, hep ay. İkimiz de bir aşkla tutuştuk. O zamanlar özeldi.
Şeyma Subaşı en büyük değişime imza atan güzellerden biri. Subaşı'nın gençlik paylaşımlarıyla bugünkü hali arasında dağlar kadar fark var. Gökçe Bahadır, ekranların başarılı ve güzel yıldızlarından biri o.
Now I'm back around the old school, the old school, the old school, the old school. Now I'm back around the old school. Now I'm back around the old school, the old school, the old school. Now I'm back around the old school that raised me, that raised me.
Ekrana çıktığı ilk yıllarda çıtı pıtı bir genç kızdı.
Yakışan da yakışmayan da makyaj yapıyor. Bende de bu malzemeler olsa ben de güzel olurum.
Aslı Enver, yıllardır ekranlarda güzelliğiyle büyüleyen isimlerden. Aslı Enver'in değişimini de eski ve yeni karelerine baktığımızda çok daha iyi görebilirsiniz.
Ve müthiş bir değişim öyküsü. Şarkıcı Linet'in eski halini herhalde annesine dahi gösterseniz tanıyamazdı.
Ne olur baharlarımı bırakın bir süre daha. Tanıdık değil bana güz. Yok olamaz, dur dur gidemezsin. Gözlerimin rengi dur, bulutlara dönemez.